Polis fiyakana hayran, çevik kuvvet copuna kurban, sivil polis fiyakana hayran. Bu vatanın her evladı doğar olur kahraman. Bu vatanın her evladı doğar olur kahraman. Siz olmadan asla asla hain sırtını teröre yasla. Siz olmadan asla asla alçak sırtını teröre yasla. Bir Fatiha üç ihlasla kurtarmaz bundan sonra. Bir Fatiha üç ihlasla kurtarmaz bundan sonra. Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer. Bordo
Sen krallıklar yıkan dev dalgası. Olaf, senin karşında herkes aciz.
Seni bekleyen ölümüne geliyorsun Osman.
Atlar! Pusu! Saldırın!
Dostane gelene yurt, düşmanlık edene mezardır bu topraklar.
Osman Sega'yı öldürdü.
Bir kan aktı! Bin kan akıtmadan durmayacağım!
Düşman farklıdır. Silahları da farklı. Ama ben onların kökünü kazıyacağım. Bu dava ezelden ebede kadardır. Bu dava zalimi kırma davasıdır.
Şimdi 1000 yıldır verdiklerimizi alma zamanı. Türkler geliyor.
Ben de onları bekliyordum.
Ben Olof. Türklerin celladı.
Köye saldırıp masumlara zulmeden de onlardır. Yılanlar.
Kuzey rüzgarını Osman'ın toprağında estireceğiz.
Osman'ın canını yakacağız.
Benim evladıma bunu yapan bu topraklarda kökünü kazıyacağım.
Haydi! Rüzgar! Kara lanetimi getir!
Gök gibi çıkan pusat, kızıl olmadan girmezmiş.